Mario Gomez ve Nani arasında e, Sinan abi bir grafiğimiz geliyor ekrana.
Hı.
Birisi diyor ki çok sert, öbürü diyor ki hayır çok sert değil. Mario Gomez diyor ki sertlik önemli değil. Nani diyor ki sertlikten bıktım.
Şimdi bir, Nani çok top tutuyor. Bir, Nani çok oyun içinde fantastik hareketler yapmaya çalışıyor. Yani seyircinin anlayacağı şekilde söyleyeyim, biraz artistik oynuyor. Ayağında çok top tutuyor. Ayağında çok top tutan oyuncu tekme yer. Tamam bak, Nani iyi oyuncu, klas oyuncu. Ondan dolayı ha bu ayağında çok top tutuyor, tekne, tekme yemesi mi gerekiyor? Hayır. Ama hakemlerin bu tip yıldız oyuncuları koruması gerekiyor. Yani bu tip oyuncuları koruması gerekiyor. Yani bu Sneijder olabilir, yani işte Diego olabilir. Zamanında Alex'e diyorduk korusun. Bu tip yıldız oyuncuları, bu yıldız oyuncuları koruması lazım. Çünkü tekme yememeleri lazım ama birazdan Nani, birazdan Nani az top tutsun. Çok top tutuyor ve bir de böyle rakibi kızdıracak paslar var ya.
Oynayış stili, stili, stili öyle.
Ha bir de böyle kızdıracak oyun var ya. Böyle kızdıracak çalımlar atıyor.
Bak Quaresma da öyle.
Alıyor dönüyor falan da filan da.
Travele yapıyor.
Ama Quaresma'dan duymadım ben öyle bir şey daha.
Kra, Kramon.
Quaresma'dan duymadım.
Hayır hayır. Rakibi rahatsız edici çalımları var mesela, anladın
Sertlik mi?
Bir de
mı? Kramponlarla falan çekiyorlar.
Sertlik mi?
bir de
Ne demek sertlik Ertem ya?
Nasıl?
Ya, <laughs> ya yine Allah seversen kardeşim ya.
Allah Allah. Sert. Ya
Bunlar saçma sapan
dur şimdi karıştırmayın.
Türkiye Ligi, Türkiye Ligi sert bir lig değil ki.
şeyler ya. Ya Türkiye Ligi şeker gibi şeker.
Türkiye Ligi sert bir lig
Çok sert bir lig değil.
Bayağı.
hocam.
Hayır hayır. Sertten anlıyor hayır.
Sert bir lig.
Böyle ciddi sakatlayıcı, faulle oynanan bir lig değil.
Hocam Nani fazla top tutuyor. Quaresma da fazla top tutuyor.
Evet.
Bu tip fazla top tutan oyuncular tekme yemeye müsait oyuncular. O hakemler bunlar oyun içinde koruyacaklar.
Hakem gereğini yapacak kardeşim.
Ayrı bir şey.
Kasıtlı vurana gereği yapacak.
Ama biraz da bunlara bakıyorsun abi, rakibi kızdıracak çalımlar atıyorlar. Yani alıyor dönüyor, bir daha böyle, bir daha böyle, bir daha böyle, anladın mı?
Stilleri öyle. Bunlar başka türlü oynayamaz ama Sinan, bak o da var. Ben sen şimdi mesela Quaresma ile Nani'ye bunları yapma desen onlar onlar Quaresma ve Nani olmaz.
Ona dikkat edecekler. Şimdi Oğuzhan niye? Mesela
Bak mesela Gökhan Töre de böyle.
bak Oğuzhan niye şikayet etmedi hiç?
Bak hayır bak şimdi Oğuzhan'ın oyun stili baş, başka.
Sneijder de hiç mesela şikayet etmedi.
Mesela Gökhan Töre, Sneijder akıllı adam, Alex de tekme yemezdi, çabuk oynar.
Hiç şikayet etmedi ama.
Bunlar böyle oyuncular.
Sneijder direkt oynuyor. Evet.
Bunlar böyle oyuncular.
Sneijder, bak Sneijder alıyor topu direkt gidiyor hiç. Ama Nani falan baba biraz böyle biraz böyle
Yani Nani, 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 Nani,
Bunlar
manitacı oyuncu var ya, manitacı böyle artistlik artistik
Nani sert, Nani, Nani,
Gökhan Töre
oyuncu.
na, Nani,
adama şeyini kalçasını koyuyor.
Yok ama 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 Gökhan
Bir Gökhan da bu adamlar böyle oynarlar.
yani Nani yumuşak seviyor.
Töre Gökhan Töre şikayet etmedi.
Sert oynamak istemiyor.
Gökhan Töre şikayet etmedi.
Tekme yemek istemiyor.
Ayrıca Fenerbahçe yollamıyor değil mi? Chris Noel tatiline gidemiyor hiçbirisi.
Gomez sert seviyor. Nani yumuşak seviyor.
Evet. Fenerbahçe kimse Noel tatiline... Ne diyorsun yine ne ya?
<laughs> Ya kardeşim adam be beyanını söylüyorum ya.
Yine ne diyorsun? Yine ne diyorsun? Önemli değil. Sertlikten bıktım.
O başka kafada ya.
Az top tutacaksın Nani.
Ya yapmayın yapmayın. Gomez işte sert, sert olsun benim için fark etmez diyor. Nani yumuşak istiyor.
Nerede demişler bunları? Ha, Nani tamam da
Öyle bir şey yok yani. Biri sert seviyor,
Mario Gomez
Mario Gomez nerede demiş?
biri yumuşak seviyor kardeşim.
geçen hafta dedi ya sertlik önemli.
Abi her, herkes genelde yum,
Bunlar tercihtir.
Ya Rasim ya.
ya, yumuşak sever oğlum genelde herkes.
Tövbe tövbe ya. Hadi abi hadi.
Tövbe estağfurullah. Ya,
Ertem sert sever.
Ya siz ne ahlaksız bir tuhaf insanlarsınız ya.
kim ya? He? Kim ya? Bu Rasim'e söyle ya. Bak neler diyor adam.
O o o o bütün pislik Ertem.
Ertem mi?
Sevgili seyirciler, e,
Ertem sana diyor.
Ertem sert sever.
Er,
Beyler, beyler.
Rasim'e bu saatlerde bir şey oluyor biliyor musun hocam?
Ertem bir de film vardı biliyor musun? Bazıları sıcak sever.
Allah Allah.
Marilyn,
Beyler ayıptır ya. Hadi beyler.
Marilyn Monroe oynuyordu değil mi?
Babacım bırakın Allah aşkına bu tip
Marilyn
Allah'ım yarabbim.
konuşmaları, sertlik, sıcak sever
Monroe oynuyordu.
Ee, yirmi numara yirmi
ayıptır. Hadi abi değiştir abi, gir başka konulara.
Sen seyretmedin mi?
numara bir ekrana gelsin.
Ben seyretmedim öyle şeyleri.
Marilyn Monroe filmini.
Seyret.